Verilmektedir. Hasılı bütün güzeller, sıra sıra yiğitler, bir bozkırlının olduğu yerde usuldendir. Alkış için havaya kalkar eller. Zira her evden, her zaman bir ulu çıkar bozkırdan.
Yabandan gel kömürde gözlü yarim, yabandan imanım gel. Aldım haberini de garip çobandan imanım gel. Aman eli, yaban eli, sazın teli. Kırkpınar başında da yatmış, uyumuş imanım gel gel.